Türkiye bir cennet, biliyor musunuz? Nereye gidersiniz inanılmaz bir güzellik var. Siz Türksünüz, siz çok şanslısınız aslında. Burada yaşıyorsunuz. Ama bu Türkiye'de bir sorunumuz var. Biliyor musunuz? Ne o? Ne sorun var? Bu sorun. Çöp. Her yer çöp. Sorumluluk kimin? Sizin. Bu problemi nasıl çözebiliriz? Kolay bir şey. Herkese bir poşet alacak. Böyle. Bir de toplayacağız. Toplama zor bir şey değil. Herkes yapsa bir de kim yaptı bunu? Ya utanıyorum ya. Siz utanmıyor musunuz? Valla nereye gidersen çocuklar toplasın. Siz de toplasın. Herkes toplasın. Böyle bir yer bulamazsınız. O zaman cennet devam edecek. Anlatabiliyor muyum? Zor bir iş değil ya. Bir de şey, ızgara yaksan, o zaman şeyini, çöpünü eve götür ya. Sandviç paketleri, heh, hamburger falan. Şarap. Şuna bak. Burada çocuklar oynuyor biliyor musunuz? Çok iyi değil mi? İnanılmaz bir şey bu. Şuna bak ya. Vallahi kutu. Birisinin çöp. O zaman kendini eve götürün. Allah Allah. Sigara paketler. yüz tane buldum. yüz tane. yirmi tane şarap şişe. Şunlara bak ya. Ayakkabılar. Kocaman su şişesi. Çöp herkesin sorumluluktur. Çocuklar öğret. Türkiye temiz kalacak. Şuna bak ya arkada. Her yer, her yer çöp. Merkezden iki kilometre bu. Biliyor musunuz? Artık belediyeler çok iyi bakıyor merkezlere. Bütün şehirler çok temiz. Ama köyler ve doğal yerlere siz bakacaksınız.
Sizin, sizin sorun ya. Vallahi İnanmıyorum. Utanıyorum ben. Allah Allah. Utanmıyor musunuz siz? Şuna bak ya. Bir de şey var. Yurt dışından insanlar buraya geliyor. Tatil için geliyorlar.
Onlar bu kadar çöp görürlerse ayıp değil mi?
Şimdi bak. on dakika. on dakika içinde bu kadar topladım ben. Zor bir şey değil. Biz atmadık deme. Sizin bahçe bu. Siz Türksünüz. Temiz kalsın ya Türkiye. Türkiye bir cennet değil mi? Allah Allah.